Daha bakayım.
Seçti onu.
Harika.
Evden mi getirmiş? Evden kendi mi getirmiş?
Evden getirmiş.
Yok canım artık.
Vallahi evden getirmiş. Sen ne kadar tatlı, ne kadar hoş, ne kadar güzel bir şey ya.
Çay Bahçesi'nin sponsorluğunda.
Vallahi billahi. Ya harikasın.
Bizim programda gördü, yaptı galiba onları.
Evet evet, seninkilerden, senden görüp.
Vallahi çok güzel. Evet.
Derya abla çay bahçesine ortak olduğunu iddia etti az önce.
Ya bunları evden mi getirdin? Üç arkadaşınız, üçünüz için getirdiniz. Aldınız. Adın ne senin? Begüm'cüm. Haftaya bizim buraya örtü istiyorum. <laughs> Senin için. Onları mutlaka ayarlayalım. Evet, Derya Şensoy. Derya Baykal. Karıştırıyorum şimdi bir dakika.
Doğru.
Derya Baykal. Söylemekte bir şey yok, bir sakınca yok. 1980'li yıllar TRT'yi açardık. Dünyanın en güzel kadınlarından bir tanesini TRT'de seyrederdik. Ve o kadın bence hala dünyanın en güzel kadınlarından bir tanesi.
Hala da öyle. Kesinlikle.
Gerçekten de öyle.
Çok teşekkür ederim.
İnsan kızı olmaya utanıyor vallahi billahi yani. <laughs> Keşke kızı olmayaydım, komşusu olaydım falan gibi.
Olmuyor. Keşke başka <laughs> komşusu olaydın diye. Yok, kızları da maşallah hepsi harika. Ama bugüne kadar mükemmel bir eforla, performansla hem program olarak hem yani tavır olarak gelmek büyük başarıydı.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Bugün seni ağırlamaktan ayrıca onur duyuyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Ben onur duyuyorum. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Kızınla bir filmde oynadın. Çakallarla Dans 3.
Sıfır sıkıntı.
Sıfır sıkıntı. İlk ikiyi seyreden var mıydı? Çakallarla Dans'ın ilk ikisini seyreden var mıydı? Evet. Hastasıyız dedi. Bu da güzel. Bu da çok güzel film oldu. Teklif önce Derya'ya mı geldi, size mi geldi? Sizden Derya'ya geldi.
Derya'ya geldi.
Sonra sana nereden dolayı?
O hep anlattım bunu. O senaryoyu okudu, bana anlattı. İşte rolün nasıl konuşuyoruz evde.
Evet.
Bizim evde zaten hep senaryo konuşulur, tiyatro konuşulur, sinema konuşulur, başka bir şey konuşulmaz.
Başka ne konu?
Anlattı. Ay çok <laughs> vallahi.
Ben olmadan oynayamazsın deyince.
Ay çok güzel bir rol falan. İşte annesi var. Annesiyle işte bir şeyler bir şeyler anlatıyor bana. Ben de dedim ki ay keşke annesini ben oynasaydım, anneni dedim. Öyle kaldı. Anlaştık, konuştuk. O kabul edeyim mi? İşte ne yapayım? Konuşuyoruz. Dedim kabul et, çok güzel, senin için güzel bir rol, elverişli bir rol.
Nasıl bir şey? Kızınla ilk defa bir filmde oynuyorsun. Yani düşünsene ya. Ya gerçekten elimizde büyüdüler.
Ya o kadar heyecanlandım ki anlatamam.
Yani hani...
Bu bambaşka bir şey.
Bana böyle dedi, sahneyi çektik. Sonra böyle yaptı İlksen. Ben ne yaptığımı hiç bilmiyorum. Sürekli sana bakıyordum.
Oh.
Ben ne yaptım, oynayabildim mi bilmiyorum dedi.
Aa evet. Orada tabii oyuncudan daha çok anne olarak duruyor yani. Evet.
Şimdi o da sonra benim için heyecanlanmış.
Murat Akkoyunlu muydu soyadı?
Evet.
Evet yani öttürmüş mü derler. Yani cidden kendi sahneleri yani müthiş bir şey sergilemiş.
Çok çok başarılı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.